Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erdeci. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, korku asansörü oynuyoruz. Siz istediniz ve şimdi de oynuyoruz. Ben sizin sözünüzü kırmam. İsterseniz hemen başlayalım. Bu arada benim kıyafetim gitmiş. Zaten her videoda gidiyor. Allah. Lan. Oha. Kaç kişiyiz burada? Ben şuraya çıkacağım. Hadi ama. Çıkılmıyor ya. Bu arada arkadaşlar birkaç gün video olmayacak. Bunu söylemek istiyorum şimdiden. Hani bugün olacak ama birkaç gün video gelmeyecek. Oy. Çok karanlık. Aa, param çok varmış. Dahaki tur alırım ben. Aa, bu ne lan? Kaç lan kaç? Bir dakika arkadaşlar. Geri geldik arkadaşlar. Şimdi şuradan bir şeyler alabiliyoruz. Ne alsam ne alsam. Çünkü benim bir sürü param var. Ne alabiliriz? Şundan bir tane alalım. Şundan al bir tane. Para bol abi. Hani her şeyi alabilirim. Yeşil meşale. Yeşil meşale. Hmm, burada ne varmış? Bir tane hızlandırıcı alalım. Tamam. Bunlar işimi görür. Hop hop. O şeyin üstüne çıktım. Ay ana. Bununla gideceğim. Haydi bakalım. Ulan Backrooms'a mı geldik? Okula mı geldik belli değil. Allah Baldi geldi Baldi. Bunun sesini çok iyi tanıyorum ben. Allah. Ben bu tuvalette bekleyeyim en iyisi. Geliyor mu lan? Buralarda mı? Lan buradaymış. Kaç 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 kaç. Asansöre kaç, asansöre kaç. Ay. Nerede o? Lan. Ben şunu bir içeyim. Neymiş bu? İçeyim. Lan kırmızı oldu. Artık hiçbir şey yapamazsın bana Baldi. Ha.
Mor adam oldum ben. Mor adam. Mor adamım ben. Hayır, mor, mor kedi. Mor kediyim ben. Woohoo, woohoo. Açıl, açıl, oley. Açıl. Ben şunu bir yine işeyim. Lan hayır. Yanlışlıkla attım. Bir videodan sonra ben onu arkadaşlıktan silerim. Şunu bir dik kafaya hop. Allah. Neydi lan? Ben en iyisi şurada bekleyeyim. Burada burada hiçbir şey ya da kaç kaç. Olur bana. Burada bekleyelim. Ay bu ses ne ya? Bu ne? Kaç kaç kaç. Tut şunu. Ulan bu ne? Rush mı geldi lan? <laughs> Ben bunları almıştım ama. Geri ver çabuk onları bana. Döverim seni oyun. Bak para alırsan benden. Seni döverim. Yok aldım lan. Lan alıyor. Hay Allah. Şundan al. Lan kaç tane aldım? Dur şöyle yapalım. Gidiyorum. Ya bu da hiç, hiç işe yaramıyormuş. Aa Freddy. Merhaba F N A F. Aa Freddy. Aa Bonnie buradaymış, görmedim. Ben de Freddy beni nasıl öldürdü sandım. Nasıl öldürsün? Hop. Oh. Oh beleş. Beleş. Bu ne? Vallahi bu hiçbir işe yaramıyor. Vallahi şu anda paramı boşuna harcıyorum. Şuradan gidelim. Freddy. Freddy babalişko. Hop. Hop. Yuhu, yuhu. Bakalım karşımıza daha neler çıkacak. Uhu, Evet. Evet açıldı. Üç, bir daha şunu. Dik kafaya şunu. Dik şunu kafaya. Diksene şunu. Tamam. Hop şöyle. Ya yine aynı şey geldi. Yine aynı şey, yine aynı şey. Şuraya girin. <laughs> Geldi, geldi, geldi. Şuraya. Geldi mi lan o? Gelsin. Kaç, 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 kaç. Lan bu ne? Allah. Lan korkuttu beni. Hayır. Gidiyorum. Sadece şundan alacağım. Başka bir şey almayacağım. Hop. Diyoruz. Hop. Oho, oho. Oh, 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 oh. Oh. Ben gidiyorum. Lan çok karanlık. Keşke bir meşale, meşale alsaydım. Lan. Peki lan bu. Yukarıya çıkın böyle. Gidelim. Burada. Merhaba. Aa yok bu değil. Nerede? Peşimde, peşimde, peşimde. Hayır beni kesemeyeceksin. Kim öldürdü lan beni? Kim öldürdü lan? Aa şuna bak. Daha demin biri bu öldürdü. Burası neresi lan? Yeni bir yer keşfettim. Ay. Ee, ben kediyim, sıvıyım. Hadi ama. İçebilirim ben buradan. Ee, geçemiyorum. Kaldım burada. Neyse devam edelim biz. Hop. Bak bu sefer kaymayacağım. Kaymayacağım. Kaymadım. O parti parti parti. Açıl susam açıl. Bakın nasıl da açıldı. Bu beni dinliyor ya, dinliyor. Bu ses ne lan? Korkutmayın beni.
Tıt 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 tıt. Kaçış müziği yapayım mı şimdi? Evet, yapıyorum. Du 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 du. İşte bu. Buna niye oraya çıktı? Lan. Uf ya. Öldük yine boş yere. Şurada bitirelim videomuzu artık. Çünkü bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.